Hallo Freunde, merhaba arkadaşlar, ben Ayçin Hoca. Bu dersimizde sizlere In der Stadt konu başlığıyla şehirdeki binalar ve mekanlarla ilgili bilgilendirme yapacağım. Was befindet sich in einer Stadt dediğimiz zaman bir şehirde neler bulunur diye sormuş olurum. Die Orte und Gebäude in der Stadt. Bu da bizim şehirdeki mekanlar ve binalar diyebileceğimiz bir başlık. Öncelikle arkadaşlar, şehirdeki binaların ve mekanların neler olduklarını Almanca olarak bir bakmadan önce çok önemli bir kalıp cümlesi olan Es gibt kalıbını anlatmak istiyorum size. Burada hem ja nein sorusu hem de W sorusu şeklinde soru ve cevaplarını vereceğim size ama öncelikle karşımızdaki diyaloğa bir bakalım arkadaşlar. Gibt es in deiner Stadt ein Theater? Ja, es gibt ein Theater diye bir konuşma geçmiş. Burada gibt es ile başladığı için ja nein sorusu olduğunu zaten görüyoruz. Kaldı ki zaten başında da bir W sorusu yok. Burada ne demiş bize yani? Şehirde bir tiyatro var mı? Buradaki es gibt kalıbı var anlamına geliyor arkadaşlar. Gibt es dediğimiz zaman da var mı demiş oluyoruz. Karşıdaki kişi ja, es gibt ein Theater demekle evet bir tiyatro var demiş oluyor arkadaşlar. Ardından da wo ist das Theater diye cümle devam etmiş. Nerede olduğunu soruyor tiyatronun. Wo çünkü nerede demek. Cevaplarken de das Theater ist da hinter dem Restaurant demiş arkadaşlar. Burada tiyatronun restoranın arkasında olduğunu belirtiyor. Gelelim şimdi örnek cümlelerimize. Gibt es ein, gibt es eine, gibt es einen gibi bir soruyla var mı diye sormuş olabiliriz. Cevaplarken de yine örnekteki gibi ja, es gibt ein, es gibt eine, es gibt einen şeklinde cümleler kurabiliriz. Ya da olumsuz cümle söylemek için nein, es gibt kein, es gibt keine ya da es gibt keinen deyip ardından gelen ismimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden burada einen dedik arkadaşlar? Çünkü akuzatif kuralını kullanmak zorundayız. Es gibt kalıbıyla birlikte. İster soru, ister olumlu, ister olumsuz cümle yapın. Her zaman es gibt kalıbı akuzatif kuralıyla birlikte kullanılır. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar. Akuzatif kuralımız neydi peki? Der den'e dönüşür ya da belirsiz artikelde einen olur, olumsuz artikelde keinen olur. Ama die ve das herhangi bir değişime uğramaz arkadaşlar. Was gibt es in der ya da im dediğimiz zaman da nokta noktada ne var ya da was gibt es in der Stadt? Şehirde ne var? Es gibt ein Theater in der Stadt. Es gibt eine Apotheke in der Stadt gibi cümleler kurduğumuz zaman da şehirde bir tiyatro, bir eczane olduğunu söylemiş olabiliyoruz. Şimdi gelelim şehirdeki bina ve mekan isimlerine. Die Bäckerei, fırın, die Bank, banka, die Apotheke, eczane, der Kiosk, büfe, der Supermarkt, süpermarket, die Bücherei, kütüphane, der Bahnhof, tren istasyonu, das Restaurant, restoran, das Hotel, otel, die Metzgerei, kasap dükkanı, die Post, postane, das Kino, sinema, das Stadion, stadyum, das Theater, tiyatro, der Zoo, hayvanat bahçesi, das Krankenhaus, hastane, der Blumenladen, Çiçekçi dükkanı, der Flughafen, havalimanı, der Park, park,
Die Bushaltestelle, otobüs durağı.
die Schule, okul, die Universität, üniversite, der Buchladen, kitapçı dükkanı ve son olarak da das Schwimmbad, yüzme havuzu diyebiliriz arkadaşlar. Was kann man in einer Stadt machen? Şehirde ne yapılabilir? Gibi bir soruyla karşılaşıyoruz şu anda. Birden sekize kadar bize verilen ifadelerin önce bir Türkçe karşılıklarına bakalım. Ondan sonra da bunları uygun yerlere yerleştirmeye çalışalım arkadaşlar. Einkaufen, alışveriş yapmak. Schöne Zeit verbringen, güzel vakit geçirmek. Auto mieten, araba kiralamak. Museen besuchen, müze ziyaret etmek. Historische Orte besuchen, tarihi yerleri ziyaret etmek. Im Hotel übernachten, otelde konaklamak. Neue Freunde finden, yeni arkadaşlar edinmek, bulmak. Regionale Köstlichkeiten schmecken, yöresel lezzetleri tatmak. Was kann man in den Gebäuden machen? Şimdi de şehirdeki binalarda neler yapılabilir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. In der Post, postanede, im Café, kafede, im Theater, tiyatroda, im Restaurant, restoranda, in der Schule, okulda, im Kino, sinemada, in der Bibliothek, kütüphanede, im Hotel'de, otelde anlamına geliyor arkadaşlar. Bazılarında im, bazılarında in der ile başlamış cümle. Neden? Çünkü wo sorusu her zaman datifle kullanılıyordu arkadaşlar bildiğimiz gibi ve datif kuralına göre der ve das dem'e dönüşür, die der'e dönüşür. Dolayısıyla da bizim içinde bulunduğumuz mekanın ya da yerin, bir binanın artikeli neyse onu dönüştürmek zorundayız. Post die olduğu için in der oluyor. Kafe das olduğu için im oluyor. Onun gibi düşünebiliriz arkadaşlar. In der Post kann man Briefe abschicken. Postanede mektup gönderilir. Buradaki man ifadesi de genelleme yapar ve cümleyi pasife çevirebiliriz bu şekilde arkadaşlar. Er, sie, es kişisi gibi düşünebiliriz. Üçüncü tekil kişi olarak çekimleniyor cümlede. Im Café kann man etwas trinken. Kafede bir şeyler içilebilir. Im Theater kann man ein Theaterspiel anschauen. Tiyatroda bir tiyatro oyunu izlenebilir. Im Restaurant kann man etwas essen. Restoranda bir şeyler yenilebilir. In der Schule kann man unterrichten. Okulda ders yapılabilir. Im Kino kann man einen Film anschauen. Sinemada bir film izlenilebilir. In der Bibliothek kann man Bücher lesen oder ausleihen. Kütüphanede kitap okunabilir ve ödünç alınabilir. Son olarak im Hotel kann man übernachten. Otelde konaklanabilir. Lokal Angaben dediğimiz yön belirteçlerimizle alakalı olarak dört tane önemli kelimemiz var arkadaşlar. Oben, unten, rechts ve links. Bunlar bizim yer yön tarifi yaparken özellikle bir resmin üzerinde herhangi bir binanın ya da bir mekanın nerede bulunduğunu söylerken çok işimize yarayacak kelimeler oluyor. Oben yukarıda demek, unten aşağıda, rechts sağda, links de solda anlamına geliyor arkadaşlar. Ayrıca da, hier ve dort gibi kelimeler de kullanabiliriz yer yön belirtirken. Ich kann meine Brille nicht finden. Hier ist sie nicht. Burada hier, burada değil anlamında kullandığımız bir kelime oluyor. Gözlüğümü bulamıyorum. Burada değil. Da ya da dort Eş anlamlı kelimeler arkadaşlar. Orada, da ya da dort auf dem Schreibtisch ist sie. Orada masanın üstünde olduğundan bahsediyor bu cümlede bize. Nein, da ya da dort ist sie auch nicht. Hayır, orada da değil anlamına geliyor bu cümlemizde arkadaşlar. Oh, aber hier ist sie. Ja, in der Tasche. Hier yine alttaki cümlede burada anlamını veriyor arkadaşlar. In der Tasche. Bu bölümümüzde de schauen Sie sich das Bild an und ergänzen Sie die Sätze mit unten, oben, rechts oder links. Biraz önce anlattığım bu lokal Angabenları uygun yerlere yerleştirmeye bakacağız. Şimdi resme bakarak arkadaşlar. Wo ist was? Şimdi neyin nerede olduğunu önce bir bakalım. Das Hotel ist demiş. Wo ist das Hotel? Oteli hemen resmin üzerine buluyoruz arkadaşlar. Otel resmin sağ altında. Altında diyebileceğimiz gibi sağ altında da diyebiliriz. Das Hotel ist unten rechts auf dem Bild. Altında derken unten, rechts de sağında anlamına geliyor. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Unten rechts diyerek cümlemizi tamamlıyoruz. Wo ist das Restaurant? Restoran neredeymiş? Das Restaurant ist oben rechts auf dem Bild. Restoranın sağ üstte olduğunu anlatan yapı budur arkadaşlar. Oben rechts. Wo ist die Fabrik? Die Fabrik ist links demiş bakın. Links oben auf dem Bild. Fabrikanın solda, yukarıda olduğunu anlatıyor bize. Yani boşluğa oben gelecek. Das Museum ist unten links auf dem Bild. Unten kelimesiyle aşağıda solda olduğunu anlatmış oluyoruz müzenin arkadaşlar. beşte Die Moschee ist unten neben der Kirche auf dem Bild diyerek arkadaşlar aşağıda kilisenin yanındadır diye söyleyebiliriz. Die Schule ist oben neben der Bibliothek auf dem Bild. Okulun yukarıda bibliotek yani kütüphanenin yanında olduğunu da bu şekilde ifade etmiş oluruz. Die Bibliothek ist oben rechts auf dem Bild. Kütüphane resmin yukarısında sağındadır demiş oluyoruz arkadaşlar. Son olarak da Das Café ist unten auf dem Bild. Kafenin de resmin altında olduğunu söylemiş oluyoruz. Son olarak karşımızda yeniden bir resim var. Schauen Sie das Bild an und schreiben Sie, wo ist was. Resme bakınız ve ne nerede yazınız diyor bize. Neler görüyoruz arkadaşlar? Das Kino, das Kaufhaus, das Theater, die Bank, die Apotheke, das Café, die Post, das Gericht, das Gymnasium und so weiter. Bir şehirde olabilecek her türlü binaya örnek verilmiş bize. Die Post ist unten links auf dem Bild diyerek cümlemize başlayabiliriz.
Postane resmin sol altındadır.
Das Kino, wo ist das Kino? Das Kino ist oben auf dem Bild. Resmin üstündedir. Der Park ist rechts auf dem Bild. Park resmin sağındadır demiş oluyoruz arkadaşlar üçte. Der Supermarkt ist oben links auf dem Bild. Süpermarketin resmin sol üstte olduğunu ifade ediyor bu cümle bize. Die Apotheke ist oben rechts auf dem Bild. Oben rechts derken resmin sağ üstünde olduğunu belirtmiş oluyoruz. Son olarak da Das Theater ist hinter dem Restaurant diyoruz arkadaşlar. Tiyatro restoranın arkasındadır. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere In der Stadt konusuyla ilgili bilgilendirme ve örneklendirme yapmaya çalıştım. Konuyla ilgili aklınıza takılan bir şey olduysa ya da farklı sorularınız varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tschüss.